Her evin vazgeçilmezi, en basit ve lezzetli şerbetli tatlısı olan tel kadayıfı bir de bizim tarifimizle deneyin. Bu lezzetin bağımlısı olacaksınız. İlk olarak tatlının şerbetini hazırlayın. Bir tencereye önce şekeri, ardından ise suyu ekleyin. Güzelce karıştırın. Şerbet fokurdadığında hazır demektir. Soğumaya bırakabilirsiniz. Kadayıflı kısım için öncelikle derin bir kasede kadayıfları elinizle biraz açın. Erimiş tereyağını üzerine dökün ve tüm kadayıflara temas etmesi için güzelce harmanlayın. Yağlanmış tepsinize kadayıfların yarısını ekleyin ve elinizle bastırarak şekil verin. Üzerine cevizleri ilave edin. Ardından kalan kadayıfları da ekleyin ve üzerine presleyerek güzelce düzeltin. Önceden ısınmış 180 derecedeki fırının alttan ikinci rafına kadayıfı yerleştirin. 45 dakika pişirin. İlk sıcaklığı gittikten sonra soğuyan şerbeti üzerine gezdirin. Dilimledikten sonra Antep fıstığı tozu ile süslerseniz nefis olur. Şerbeti tam kıvamında, üzeri çıtır çıtır bu kadayıfa tüm ev halkı bayılacak. Afiyet olsun.